Arkadaşlar, oran orantının son bölümünde bileşik orantıyı göreceğiz. Doğru orantıyı gördük, ters orantıyı gördük. Peki bileşik orantı ne? Birden fazla orantı varsa işin içinde ne var? Bileşik orantı var. Peki bileşik orantı zor mu? Çoğuna göre zor ama çok basit. Çok basit bir formülümüz var. Birden fazla orantı söz konusu olduğunda elde edilen orantı nasıl orantıdır? Bileşik orantıdır. Bileşik orantının çözümünü veren formülümüz şu. Birinci iş bölü ikinci iş eşittir. Birinci iş ile ilgili diğer verilerin çarpımı bölü ikinci iş ile ilgili diğer verilerin çarpımı. Bakın bunu unutmayın. Birinci bölü ikinci eşittir. Birinci ile ilgili diğerlerinin çarpımı bölü ikinci ile ilgili diğerlerinin çarpımı. İşte bakın bu basit formülü uygulamaya sokarsanız arkadaşlar kesinlikle yanlış yapmazsınız. Bileşik orantı sorularının tamamını doğru yaparsınız. Birinci iş bölü ikinci iş eşittir. Birinci iş ile ilgili verilerin çarpımı bölü ikinci iş ile ilgili diğer verilerin çarpımı. Örnek üzerinde bakın bunu inceleyelim. 20 işçi günde 5 saat çalışarak 25 metrekarelik duvarı 20 günde örüyor. Bakın işçi var, saat var, iş var, gün var. Dolayısıyla burada ne var? Burada bileşik orantı var, değil mi? 20 işçi. Bakın aynı birimi aynı birimin altına yazıyorsunuz, unutmayın. Tamam mı arkadaşlar? 20 işçi günde 5 saat çalışarak 25 metrekarelik duvarı 20 günde örüyor. Bizim birinci cümlemiz şu. Tamam mı? Bu bizim neyimiz? Bizim birinci cümlemiz. İkinci cümlemiz de şu. İşçi sayısı ne oluyor? 16. Günde kaç saat çalışmalıdır ki 24 metrekarelik duvarı 15 günde örsünler diyor. Şimdi birinci cümlenin iş kısmı ne? 20 olabilir mi? Hayır. 5 saat olabilir mi? Hayır. Burada yapılan iş ne biliyor musunuz? Burada yapılan iş 25 metrekarelik duvar. Yani buradaki iş ne? Birinci cümlenin işi 25. Formül neydi? Birinci iş bölü ikinci iş eşittir. Birinci iş ile ilgili diğer verilerin çarpımı bölü ikinci iş ile ilgili diğer verilerin çarpımı. Birinci cümlede işimiz ne? İşimiz 25. Değil mi? İkinci cümlenin işi ne peki? İkinci cümlede iş ne biliyor musunuz? Bakın bunu maviyle göstereyim. 24. Birinci cümlede iş 25. İkinci cümlede iş 24. Formül ne diyor? Birinci iş bölü ikinci iş eşittir. Birinci iş ile ilgili diğer verilerin çarpımı. Ne var burada? 20 var mı? Başka? 5 var mı? Çarpı. Başka ne var? Bir 20 daha var. Bakın ne yaptım? Diğer verileri ne yaptım? Çarptım. İkinci cümlenin diğer verilerine maviyle gösterelim bunu. 16 var mı?
Çarpı. Başka ne var şu 24'ün dışında? 15 var. Bir de senden istenen bir şey var. Hani diyor ki kaç saat çalışmalıdır? Bir de x diyelim, tamam mı ona? X saat çalışsın bu. Onu istiyor zaten. Ona da biz ne diyoruz? Biz x diyoruz. Tamam mı arkadaşlar? Bakın diğer verileri ne yapmış oldum? Çarpmış oldum. Formülümü ne yapmış oldum? Burada uygulamış oldum. Şimdi geri kalanı neye döndü biliyor musunuz? Sen sadeleştirme işlemini yapabiliyor musun? Yapamıyor musun? İş buna döndü. Eğer sen sadeleştirme işlemini tam anlamıyla yapabilirsen çok rahat bir şekilde bu soruyu çözebilirsin. Şimdi bakın sadeleştirme işlemini nasıl yapacağım? Çok dikkatli izleyin. 5'e bölündü 3. Şu 5'i götürdü mü? Gitti. Devam ediyorum. Bakın sadeleştirme işlemini eşitliklerde alt alta yapabilirsiniz. Yan yana da yapabilirsiniz. Yani şununla şunu sadeleştirebilirsiniz. Bununla bunu sadeleştirebilirsiniz. Bakın sadeleştirme işlemini böyle bir eşitlikte alt alta da yapabilirsin. Yan yana da yapabilirsin. Önce ben ne yaptım? Şu 5 ile 15'i sadeleştirdim. Şimdi şu 25 5'e bölündü 5. 25'e bölündü 4. Bakın yan yana sadeleştirme işlemi yapabiliyorsunuz. 5 5'e bölündü 1. 25'e bölündü 4. Devam ediyorum. 24 ile 16'yı sadeleştirebilirim. 8'e bölündü 3. 8'e bölündü 2. Değil mi? Devam ediyorum. 3'e bölündü 1. 3'e bölündü 1. Bakın burada hiçbir şey kalmadı, gördünüz mü? Burada hiçbir şey kalmadı. 1 bölü 1 eşittir. Yukarıda ne kaldı? 4 çarpı 4'ten 16. Aşağıda ne kaldı? 2 çarpı x kaldı, doğru mu? 2 ve x var. Şimdi içler dışlar çarpımı yaparsanız 2x eşittir 16 ise x eşittir 16 bölü 2'den ne çıkacak? 8. Bakın ne yaptık arkadaşlar? Formülü yerine yerleştirdik. Birinci iş bölü ikinci iş eşittir. Birinci iş ile ilgili diğer verilerin çarpımı bölü ikinci iş ile ilgili diğer verilerin çarpımı. Daha sonra ne yaptık biliyor musunuz? Sadeleştirme. Sadeleştirme işlemini düzgün yaparsan bu soruyu doğru yaparsın. Başka da hiçbir şey yapmıyorsun. Evet. İkinci örneğimiz. Bir işçi bir sepeti bir günde dokursa iki işçi iki sepeti kaç günde dokur? Kaç günde diyor ya. Şuna x günde diyelim. Bunu istiyor zaten. X günde dokusun. Şimdi birinci cümlemiz şu mu? Arkadaşlar bakın bu sorunun birinci cümlesi bu. Birinci cümledeki iş ne? İşçi mi? Sepet mi? Gün mü? Buradaki iş ne biliyor musunuz? Sepet, sepet. Adamın yaptığı iş bu. İş bu. Formülümüz neydi? Birinci iş bölü ikinci iş eşittir. Birinci iş ile ilgili diğerlerinin çarpımı bölü ikinci iş ile ilgili diğerlerinin çarpımı. Doğru mu? Birinci cümlenin işine 1. 1'i yazdım. Tamam mı? Devam ediyorum. İkinci cümlenin işine, buradaki iş de şu değil mi ya? He? Sepet. İki sepet.
İkinci cümledeki işte o. Eşittir arkadaşlar. Peki birinci cümlede ne kaldı geriye? 1 kaldı, bir de buradaki 1 kaldı, doğru mu? Bakın diğerleri ne yapıyorduk? Çarpıyorduk. İkinci cümlede ne kaldı geriye? Şuradaki 2 kaldı, bir de x kaldı, doğru mu? 2 çarpı ne diyoruz? X diyoruz. Geri kalanı ne? İçler dışlar çarpımı. Şu 2. Evet. 2x ile 1'in çarpımı 2x. 2 ile 1'in çarpımı 2. 2x 2 ise x eşittir 2 bölü 2'den ne çıkar? 1 çıkar. Demek ki 2 işçi 2 sepeti kaç günde dokuyacak arkadaşlar? 2 işçi 2 sepeti bir günde yine dokuyacak. Sıra geldi neye? Aritmetik ortalamaya. Aritmetik ortalama ne? Aritmetik ortalamanın formülü şu. Sayıların toplamı bölü sayı adedi. Yani ne kadar veri varsa o kadar veriyi topluyorsun, veri sayısına bölüyorsun. Örneğin 2 kişinin yaş ortalaması deyince ikisinin yaşını toplar 2'ye bölersin. 3 kişinin yaş ortalamasını sorsaydı 3'ünün yaşını toplayıp bu sefer kaça bölecektin? 3'e. Sayıları topla, kaç tane sayı varsa ona böl. Sayıların toplamı bölü sayı adedi bizim neyimizi verecek? Aritmetik ortalamamızı verecek. A ile B'nin aritmetik ortalaması A artı B bölü 2. Çünkü 2 tane sayı var. A, B ve C'nin aritmetik ortalaması A artı B artı C bölü 3. Çünkü neden? 3 tane sayı var. 3 tane veri var. Verilerin toplamını veri adedine böldüğün zaman bunun aritmetik ortalamasını bulursun. Ama sorularda bazen ortalama diye geçer. Yani illa orada aritmetik ortalama diye geçmesine gerek yok. Ortalaması dediği zaman yine ne anlayacağız biz? Aritmetik ortalama anlayacağız arkadaşlar. Devam edelim. Bir sınıfta 10 yaşında 8, 15 yaşında 12 öğrenci olduğuna göre bu sınıfın yaş ortalaması kaçtır? Yani bu sınıf, hani bu kaynaştırma sınıfları oluyor ya arkadaşlar. Toplu birleşmiş sınıflar, onlardan bir kısmı yaşlı, bir kısmı daha küçük onlardan. Önemli değil bizim için. Bir soruya odaklanalım. Bir sınıfta 10 yaşında 8, 15 yaşında 12 öğrenci olduğuna göre bu sınıfın yaş ortalaması nedir diye soruyor. Ortalama, yani aritmetik ortalamasını istiyor. Aritmetik ortalamanın formülü neydi? Aritmetik ortalama eşittir toplam sayı, değil mi? Toplam, burada yaştan bahsettiğine göre, yaşın ortalamasını istediğine göre toplam yaş bölü toplam kişi sayısı, doğru mu? Toplam kişi sayısı. Şimdi toplam yaşı toplam kişi sayısına bölersen yaşın ortalamasını bulursun. Toplam yaşı bulalım. Şimdi 10 yaşında 8 kişi var ya, buradan toplam kaç yaş gelir? 10 çarpı 8'den 80 yaş gelir mi buradan? Doğru mu? Hani 10 yaşında 8 kişi olduğuna göre 8 çarpı 10'dan 80 yaş buradan gelecek. 15 çarpı 12 de buradan gelecek. Doğru mu? 15 yaşında 12 öğrenci var. 15 çarpı 12'de ne yapar bunları çarparsan? 180 yapar. 180 yaş da buradan geldi mi? Toplam ne yaptı bunları toplarsan 180 ile 80'i 260 yapar. Toplam yaş ne? 260. Toplam öğrenci sayısı ne?
8 tane burada var kardeş. 12 de burada var. Ne yaptı? Toplam 20 öğrenci yaptı. Doğru mu? 12, 8 daha 20 öğrenci. Toplam kişi sayısı 20. Sen toplam yaşı toplam kişi sayısına bölersen bu grubun neyini bulursun sen? Yaş ortalamasını bulursun. 0, 0'ı yesin. 26 ile 2'ye bölerseniz ne yapar? 13. Demek ki bu sınıfın yaş ortalaması neymiş? Bu sınıfın yaş ortalaması arkadaşlar 13'müş. Soruya bakalım bak. Not ortalaması 70. Bu sizi ilgilendiriyor. Bak bu lise öğrencilerini ilgilendiriyor. Not ortalaması 72 olan bir öğrenci düşünün. Son sınavdan aldığı not ile ortalaması bir anda 60'a düşmüş. Demek ki son sınavdan çakmış bu. Tamam mı? 72'yi ne yapmış? 60'a çekmiş. Çalışmamış adam son sınava. Bu öğrenci toplam 4 sınava girdiğine göre son sınavdan kaç almıştır? Not ortalaması 72 olan bir öğrencinin son sınavdan aldığı not ile ortalama tak 60'a düşüyor. Bu öğrenci toplam 4 sınava girdiğine göre son sınavdan kaç almıştır diyor. Demek ki arkadaşlar ilk 3 sınavın, değil mi? İlk 3 sınavın ortalaması ne? Ortalaması 72, değil mi? 4 sınavın ortalaması ise, yani bütün sınavların ortalaması ise kaç? 60. Doğru mu? Buradan bunu anlıyoruz. İlk 3 sınavın ortalaması 72'ymiş. 4. sınavla birlikte ortalama kaça düşmüş? 60'a düşmüş. Sen şunu algıla. Bak şimdi. İlk 3 sınavın toplam puanını sen bulabilirsin. İlk 3 sınavın ortalaması 72 değil mi? İlk 3 sınavın ortalaması 72 ise ilk 3 sınavda aldığı toplam puan, total puan 3 çarpı 72'den ne yapar? 216 yapar. Adam ilk 3 sınavdan toplam 216 puan toplamış. 216 puan. 4 sınavın ortalaması da 60 ya. O zaman 4 sınavın toplam puanını da bulurum. 4 sınavın toplam puanı da 4 çarpı 60'tan ne yapar? 240 puan yapar mı? Bakın ilk 3 sınavın toplam puanı 216. 4 sınavın toplam puanı ise ne oldu? 4 çarpı 60'tan 240 yaptı. Demek ki aradaki fark ne? 240 ile 216 arasındaki fark son sınavdan aldığı puandır bakın. İlk 3 sınavdan 216 almış. 4 sınavdan toplam 240 almış. Demek ki aradaki fark ne? Aradaki fark son sınavdan aldığı puan. Hemen ne yapacaksın? 240'tan 216'yı çıkartacaksın. Ne yapıyor? 24. Adam resmen batırmış ya. Batırmış. 24 almış son sınavdan. Cevabımız ne olacak? 24. Aritmetik ortalamayı verdik. Geometrik ortalamayı vermesek olmaz. Geometrik ortalama ne? Arkadaşlar n tane sayının geometrik ortalaması kök içerisinde sayıları çarpıyorsun. Kökün derecesine ne yazıyorsun? Kaç tane sayı varsa onu yazıyorsun.
Mesela A ile B'nin geometrik ortalaması. Sayıları çarpıyorsun, kök içine alıyorsun bunları. Kökün derecesine kaç yazacağız biz? 2 tane sayı olduğu için 2 yazacağız. A, B, C'nin geometrik ortalamasını istiyor. Sayıları çarpacaksın. Kök içine alacağım bunları. Kökün derecesine kaç yazacaksın? Burada kaç tane sayı var? A, B, C. 3 tane. Kökün derecesine ne yazacağız? Kökün derecesine 3 yazacağız. 4 sayı olsaydı, örneğin A, B, C ve D olsaydı geometrik ortalama ne olacaktı? Sayıları çarpıyorsun. A çarpı B çarpı C çarpı D diyorsun. Kökün içine alıyorsun. Kökün derecesine ne yazacaksın? 4. Al sana geometrik ortalama. Bu kadar basit. Devam edelim. 4 ile hangi sayının geometrik ortalaması 6'dır? Hangi sayı diyor ya? X olsun meşhur. X. 4 ile X'in geometrik ortalaması 6'ymış. Biz bunların geometrik ortalamasını nasıl buluyorduk? Sayıları çarpıyoruz. Bunları kökün içine alıyoruz, doğru mu? Kök içerisinde 4 çarpı x. 2 tane sayı olduğu için kökün derecesi 2. Bu neye eşitmiş? 6'ya mı? Arkadaş taraf tarafa karesini alırsan, taraf tarafa karesini alırsan bu kökten ne yaparsın? Kurtulursun. 4x eşittir 6'nın karesi. 6'nın karesi 6 kere 6'dan 36. 4x 36 ise x ne yapar? 36'yı 4'e bölerseniz 9 yapar. Demek ki 4 ile 9'un ortalaması kaç yapıyor? 6 yapıyor değil mi? Gerçekten bakın 4 kere 9 36. Kök 36 dışarıya nasıl çıkıyor? 6 olarak çıkıyor. Demek ki bu sayının ne olması lazım? 9 olması lazım. Evet. Bu sayıların geometrik ortalaması nedir diyor. Kural neydi? Sayıları çarp, değil mi? Bunları kökün içine al. Böyle yapmıyor muyuz? Sayıları çarpıyoruz arkadaşlar, değil mi? Bunları sonra kökün içine alıyoruz. Kökün derecesi 2 tane sayı olduğu için kökün derecesi 2. Böyle yapmıyor muyuz? Bunların geometrik ortalaması budur. Sayıları çarpıyoruz. Bu şekilde geometrik ortalamasını alıyoruz. Şimdi arkadaşlar bir kural var. İki kare farkı diye duydunuz mu? Birinci sayının karesinden ikinci sayının karesini çıkartırsanız bunun açılımı şudur. Çarpanları ayırma konusunda bunu göreceğiz. A eksi B çarpı A artı B'ye eşittir. Yani bir eksilisiyle bir artılısının çarpımına eşittir. Burada bir şey dikkatinizi çekti mi? Bakın bir eksili var, bir de artılı var, değil mi? Demek ki bu neyin açılmış hali? 6'nın karesi eksi 2 kök 5'in karesinin açılmış halidir arkadaşlar. Bakın şu ifade neyin açılmış hali? Birincinin karesi eksi ikincinin karesinin açılmışı. A kare eksi B kareyi biz böyle açarız. Buna ne deriz biz? 2 kare farkı. Çarpanlara ayırmada var bu. A kare eksi B kare ise bir eksili bir artılı olarak açıyorsun. Bu bir eksili bir artılı olarak açılmış. Neyin açılmış hali bu? 6'nın karesi eksi 2 kök 5'in karesinin açılmış hali. 6'nın karesi ne yapar? 36. 2 kök 5'in karesini alalım. Önce 2'nin karesini alıyorsunuz 4. Sonra kök 5'in karesini alıyorsunuz. Kök 5'in karesi de 5 yapar. 4 kere 5 yaptı mı?
36 eksi 20. Yani ne yaptı şurası? Şurası arkadaşlar kaç yaptı? 36'dan 20 çıkarsa 16 yaptı. Yani ne oldu sonuç? Kök 16. Kök 16 neye eşittir? Kök 16 da arkadaşlar 4'e eşittir. Onun için cevabımız ne olacak? Cevabımız 4. Bir de ne var? Dördüncü orantı. Son orantı çeşidi. Dördüncü orantı şu. A bölü B eşittir C bölü D ise şuradaki D var ya D. O D'ye A, B, C'nin dördüncü orantısı denir. Bakın dördüncü orantı neymiş? A bölü B eşittir C bölü D diye bir ifade gördüğünüzde şuradaki şu D var ya A, B, C, D, bu D şu üçünün neyi? Dördüncü orantısıdır. Şöyle bir soru vermiş. 2x, 3y, 6 sayılarının dördüncü orantılısı y olduğuna göre x nedir? Şimdi dördüncü orantının mantığı neydi? Birincinin ikinciye bölümü bak. Birincinin ikinciye bölümü eşittir üçüncünün dördüncüye bölümü. Birinci 2x bölü 3y eşittir üçüncü 6, tamam mı? Bunun dördüncü orantılısı neymiş? Y mi? Dördüncüye de y yazıyorum, tamam mı? 2x bölü 3y neye eşit olmalı? 6 bölü y'ye eşit olmalı. Ne dedim ben size bir önceki örnekte? Sadeleştirme işlemi yaparken eşitliklerde aşağılar alt alta sadeleştirme yapabilirsin. Ya da şununla şunu sadeleştirebilirsin. Bununla bunu sadeleştirebilirsin. Y'ler birbirini götürsün. Ne oldu? 2x bölü 3 eşittir 6 bölü 1 çıktı mı? İçler dışlar çarpımını yapalım. 2x eşittir 3 kere 6'dan 18. 2x 18 ise x ne çıkacak? 18'i 2'ye bölün 9. Demek ki x'in ne olması gerekiyor arkadaşlar? 9 olması gerekiyor. Bakın ne yaptık? Oran orantıyı bitirdik.